Arkadaşlar merhaba. Vergi hukuku derslerine başladık. İkinci dersimiz vergi hukukunun kaynakları. Hemen başlayalım. Vergi hukukunun kaynakları emredici nitelikleri bakımından nokta nokta kaynaklar ve nokta nokta kaynaklar olmak üzere ikiye ayrılır demiş. Asli kaynaklar ve tali kaynaklar şeklinde ikiye ayrılıyor. Hemen söyleyelim, asli kaynakların genel bağlayıcılığı var. Seni, beni, bizi, hepimizi bağlar. Ama tali kaynaklar kimse muhatap, sadece onu bağlıyor. Asli kaynakların bazılarında dava açılabilme becerisi var. Ama tali kaynaklar düzenleyici olmadıklarından dolayı, genel düzenleyici olmadıklarından dolayı bunlara karşı dava açılamaz. İsterseniz hemen bunun notunu alın. Tali kaynaklara karşı dava ne yapılamıyor? Açılamıyor. Bu genel özellik. Vergi hukukunun kaynakları nokta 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 ve nokta nokta organından, ki bunlar 3 organ, kuvvetler ayrılığı prensibi gereği yasama, yürütme ve yargı organından gelen kaynaklar şeklinde ne yapılabiliyor? Ayrılabiliyor. Dolayısıyla bu kaynaklara bir de diğer kaynaklar dediğimiz grup ekleniyor. Bunlar organlardan değil de bu konularla ilgili akademisyenlerin yapmış olduğu çalışmalardan ya da örf ve adetten kaynaklanan kaynaklar. Sırasıyla göreceğiz yasama kaynakları. İlkini bakalım ne diyor? Doğrudan doğruya nokta nokta inisiyatifinde olan kaynaklardır. Yasama Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi inisiyatifinde olan kaynaklardır. Yasama kaynakları ülkemizde 3 tane. Hadi bakalım bunlar nelermiş görelim. Birincisi, 3'ün ilki anayasa. Bu anlamda nasıl bir kaynak anayasa? Kesinlikle asli kaynak. Peki anayasaya karşı dava açılabilir mi? Eşyanın tabiatına aykırı. Anayasa toplum sözleşmesi niteliğindedir ve anayasanın hiçbir maddesi hiçbir şekilde dava konusu yapılamaz. Peki anayasamızda vergilerle ilgili başlık nerede düzenlenmiş? Başlığın adı vergi ödevi başlığı. Anayasanın siyasi hak ve ödevler bölümünde düzenlenmiş. 73. madde diye de bilinir ve biz maliyeciler bunu ezbere bilir. Sizin ezberlemeniz gerekmiyor ama kulak aşinalığı olsa yeter diye düşünüyorum. Efendim 4 bendi var 73. maddenin. Nasılmış görelim.
Herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür diyor ve bu anlamda geneli vergi şemsiyesinin altında topluyor ve burada ödeme gücü derken de adil vergilemeye zımmen atıf yapıyor. İkinci bent, vergi yükünün adaletli ve dengeli dağılımı maliye politikasının sosyal amacıdır diyor. Devlete bu anlamda maliye politikasını izlerken gelirin adil dağılımında vergileri kullanabileceğine dair bir göz kırpıyor. Üçüncü bent, vergi resim harç ve benzeri mali yükümlülükler. Evet, burada bir bilgi vereceğiz. Bizi ilgilendiren bölümler bunlar. Kanunla konulur, değiştirilir, kaldırılır. Demek ki kanunilik ilkesine açıkça atıf yapılmış Anayasa 73'te. Dördüncü bende bakıyorum. Vergi resim harç ve benzeri mali yükümlülüklerin oran, istisna, muafiyet ve indirimlerine ilişkin hükümlerde kanunun belirttiği yukarı ve aşağı sınırlar içinde değişiklik yapma yetkisi, dikkat dikkat dikkat, 2018 değişikliği, eski kaynak kullanırsanız canınız yanar, Cumhurbaşkanına ne yapılabiliyor? Verilebiliyor. Hocam Cumhurbaşkanı vergi koyar mı? Cumhurbaşkanı vergi koymuyor güzel kardeşim. Cumhurbaşkanı var olan bir verginin eğer kanun izin verdiyse oranını, istisnasını, muafiyetini ve indirimini düzenliyor. Hangi sınırlar içerisinde? Kanun nasıl verdiyse yetkiyi o sınır içerisinde. Mesela bir örnek yapalım mı? Katma değer vergisi var mesela, değil mi? Katma değer vergisini şöyle yazayım bir tane size. Katma değer vergisini. Efendim bunun kanuni oranı %10. Ama kanun diyor ki ben bu oranın diyor %1'e kadar düşürülmesine ve 4 katı yani %40'a çıkarılması konusunda kime yetki verdim? Cumhurbaşkanı'na yetki verdim diyor. Cumhurbaşkanı bu yetkisini kullanırsa farklı oranlar ne yapabiliyor? Uygulayabiliyor. Zamanında yetki Bakanlar Kurulu'na aitmiş. Karıştırma şimdi Bakanlar Kurulu'nu. Evet, o zaman da yetki kullanılmış. İşte 1, 8, 18 şeklinde olmuş. Yarın öbür gün Cumhurbaşkanı ben bu yetkimi kullanıyorum. Efendim katma değer vergisi oranını %24'e 25'e çıkarttım dediğinde bu mümkün mü? Evet, anayasa buna izin verdiği için mümkün. Kanun bunu düzenlediği için mümkün güzel kardeşim. Dolayısıyla burada ne yapıldı? Kanunla konulur şeklindeki hüküm esnetilmiş oldu. Cumhurbaşkanına yönetmenin, yürütmenin başı olduğu için böylesine bir yetki verilmiş oldu.
İkinci kaynağımız uluslararası vergi anlaşmaları. Efendim seni beni bizi hepimizi bağlar, asli kaynaktır. Ama bunların da bir özelliği var. Bunlara karşı dava açılamıyor anayasa hükmü gereği. Yani şöyle diyor anayasa, usulüne uygun şekilde yürürlüğe girmiş olan uluslararası anlaşmalar kanun hükmündedir ve bunların diyor anayasaya aykırı olma durumları dava konusu yapılamaz diyor. O yüzden de dava açılamıyor. Sıralamada hiyerarşide ikinci bölümde bakalım. Uluslararası vergi anlaşmaları nokta nokta organı tarafından yapılır. Hangi organ tarafından yapılıyor? Yürütme organı. Hocam bir dakika, terslik var. Bir sakin ol. Yürütme organı. Peki bunlar nokta nokta tarafından onaylandığı için, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylandığı için ne kaynağı sayılıyor? Yasama kaynağı. İşte bazı arkadaşlarım uluslararası anlaşmaları hükümet yapar bilgisine hareket ederek bunları yürütmenin kaynakları arasında sokuyor ama siz sokmayın. Efendim yürütmenin böyle bir anlaşma yaptığı doğrudur. Lakin bu anlaşmanın usulünce yürürlüğe girebilmesi için yasama tarafından onaylanması gerektiği için uluslararası anlaşmalar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yani yasamadan gelen kaynaklardır. Geçtik. Üçüncüsü kanunlar. Kanunlar seni, beni, bizi, hepimizi bağlıyor. Asli kaynak olma özelliğinde ve dikkat edin şimdi burada dava açılabilme durumu söz konusu. Ama işte kanunların anayasa aykırılığı konusunda dava açabilme becerisi sende bizde yok. Bazı özel nitelikli olan kişilerde var. İşte siz bunları anayasa hukuku derslerinden biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı'nda var. Son dönemde mecliste en çok üyeye sahip iki partide var. Yine milletvekillerinin 1/5'i ki buradaki sayı artık 120'ye denk geliyor. 600 milletvekili olduğu için. Dolayısıyla onların ortak imzasıyla ya da önlerine gelen davaları görürken vergi mahkemelerinde ne yapabiliyoruz? Anayasa Mahkemesi'ne başvurarak kanunların iptaline dair dava açılma hususunu konuşabiliyoruz. Ama bunun dışında yok. Ama hocam bireyler de açabiliyor. Güzel kardeşim. Vergileme konusu siyasi hak ve özgürlük bölümünde bireyler temel hak ve özgürlüklerle ilgili bireysel başvuru yapabilir. Dolayısıyla bireylerin Anayasa Mahkemesi'ne vergi kanunlarının iptali için başvuru yapmaları mümkün değildir. Kanunlar vergi düzenlemelerinde kullanılan genel araç konumundadır. O zaman bunu soru yap yahu. Çok da güzel soru olur. Aşağıdaki kaynaklardan hangisi vergi düzenlemelerinde genel araç olarak kullanılır dedik. Tatlı bir soru oldu.
Verginin bu özelliği anayasanın 73'e 3 maddesinden geliyor. Ne diyordu peki? Vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülükler kanunla konulur, değiştirilir, kaldırılır diyordu. Dolayısıyla kanunların kaynak olma becerisi anayasadaki 73. maddeden ileri geliyor diyebiliriz. Bu hüküm kanun çıkarma becerisinin ve haliyle de vergileme yetkisinin kimde olduğunu gösteriyor. Bu çok güzel bir ifade olmuş. Vergileme yetkisi Türkiye'de hangi kurum tarafından kullanılır diye soru yazın. Cevap Türkiye Büyük Millet Meclisi. Son dönemde her şey Cumhurbaşkanı diye cevaplanacak tarzı bir takım yanlış yol ve yöntemler kullanılıyor. Sakın öyle bir şey yapmayın. İşte böyle bir soruyu sorarsa sizi ayıklar. Türkiye'de vergileme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Diğer kanunlarda olduğu gibi vergi kanunlarının da anayasa yargısına tabi olduğunu unutmayacağız. O zaman kanunlarda yargı iptale yönelik olunca anayasa yargısı şeklinde oluyor. Buna göre vergi kanunları anayasaya aykırılık iddiasıyla nokta nokta gün içerisinde, kaç gün içerisinde? 60 gün içerisinde nereye? Anayasa Mahkemesi'ne, Anayasa Mahkemesi'ne iptal gerekçesiyle götürülebiliyor. Kim? Kim götürülebiliyor? Sayalım mı? Cumhurbaşkanı götürebiliyor. Mecliste en çok üye sayısı bulunan iki parti grubu götürebiliyor. Milletvekillerinin toplam sayısının 1/5'i yani 120 milletvekili götürebiliyor ya da önlerine gelen davalarda karşılarına çıkarsa vergi mahkemeleri götürebiliyor. Bunları şöyle tireler şeklinde ifade etmiş olalım. Bu kaynaklar bitti. Biten neydi hocam? Yasama kaynakları. Yasama kaynaklarında dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Hepsinin asli kaynak olma özelliği var. Yasama kaynaklarının içerisinde tali kaynak yok. Yürütme kaynaklarına bakacağız şimdi. Yürütme kaynakları 3'ü asli kaynak, 3'ü de tali kaynak olmak üzere 6 tane kaynak şeklinde karşımıza çıkıyor. Peki bakalım, bir notumuz var. 2018 yılında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmesiyle birlikte nokta nokta virgül nokta nokta ve nokta nokta vergi hukukunun kaynakları olmaktan çıkmıştır. Kanun hükmünde kararnameler, KHK'lar, yine Bakanlar Kurulu kararları, artık Bakanlar Kurulu yok. Kurulu olmayınca karar nasıl olacak? Ve tüzükler, iyi ki bunu çıkarttılar. Tüzükler Vergi hukukunun kaynakları olmaktan çıkmıştır. Ben burayı çok tatlı bir soru yazarım ÖSYM'nin yerinde olsam. Efendim niye hocam? Günceli takip ediyor mu öğrenciler, etmiyor mu onu görebilmek için. Öğrenci de dedik ya, adaylar. Evet, üçünü sıralayacağız şimdi bakalım. Hangi üçü? Sonra bir üç daha gelecek. Asli tali acaba karışık mı yoksa sıralı mı bilmiyorum. Göreceğiz. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri. Kararnameler seni, beni, bizi, hepimizi bağlıyor. Asli kaynak. Peki dava açılabilir mi? Dava açılabiliyor. Bakalım nerede dava açılacak, bunu göreceğiz. Anayasa 73'e 4 gereği Cumhurbaşkanı vergilerin oranları, indirimleri, karışık yazalım değil mi? İstisnaları ve muafiyetleriyle ilgili olarak muafiyetlerini dedim. Kanunun belirlediği aşağı ve yukarı sınırlar içinde kalmak şartıyla değiştirebiliyor. Cumhurbaşkanı kararnameleri hakkında anayasa ve veya kanuna aykırılık iddiasıyla 60 gün içinde ne yapılabiliyor? Dava açabiliyor. Peki şimdi dava yeri neresi? Bunu karıştırmayacaksınız. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine karşı dava yolu Anayasa Mahkemesi'nden geçiyor. Anayasa Mahkemesi'nde ne yapılabiliyor? Dava açılabiliyor. Devam edelim. Yönetmelikler. Nasıl kaynak diye sorarlarsa bize kesinlikle ve kesinlikle asli kaynak olma özelliği var diyeceğiz. Peki nasıl dava açılabiliyor mu? Evet, bunlar da dava açılabiliyor ikinci tür olarak. Peki yönetmelikleri kim çıkartıyor? Yönetmelikleri Cumhurbaşkanı çıkartabilir. Cumhurbaşkanı. Bakanlar çıkartabiliyor. Bakanlıklar. Ve kamu tüzel kişilikleri çıkartabiliyor. Kamu tüzel kişileri çıkartabiliyor. Peki hangi konularda? Kendi görev alanlarını ilgilendiren kanunların ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin uygulamasını sağlamak üzere ve bunlara aykırı olmamak şartıyla ne yapabiliyorlar? Yönetmelik çıkartabiliyorlar.
Yönetmelikler için anayasa ve veya kanunlara aykırılık iddiasıyla yine 60 gün içinde ne yapılabiliyor? Dava açılabiliyor. Fakat şimdi dava yeri neresi diye sorarlarsa Danıştay diye söyleyeceğiz. Danıştay'da dava açılabilir. Bu husus kamu tüzel kişileri tarafından çıkarılan ve ülke genelinde uygulanacak yönetmelikler için de geçerli. Ama eğer kamu tüzel kişiliklerinin belli yörede, yani yöresel ya da bölgesel, lokal yazalım, lokal yönetmelikleri yargısal denetim anlamında o yörede görevli idare mahkemesi tarafından yapılıyor. Şimdi kamu tüzel kişiliğine sahip mesela 9 Eylül Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi bir yönetmelik çıkarttı ve siz bunun kanuna aykırı olduğunu düşünüyorsunuz. Dava açacaksınız. İptal davası. Nereye açacaksınız? Danıştay'a. Kaç gün içinde? Hayır. Danıştay değil. İşte bu lokal olduğu için üniversite kendi sınırları içerisinde düzenleme yapabilir. O zaman nereye açacaksınız bunu? İdare mahkemesine. Eğer ülke geneline dair bir düzenleme yapma becerisi varsa o zaman Danıştay'da dava açarsınız. Güzel oldu. Geçiyorum. Genel tebliğler. Şimdi genel tebliğler asli kaynak olma becerisine de sahip oluyor. Tali kaynak olma becerisine de sahip oluyor. Tali kaynaklar için hemen bir bilgi hatırlatması yapalım. Tali kaynaklar icrai olmadıkları için, yani düzenleme becerisine sahip olmadıkları için bunların dava açılmaları söz konusu değil. Daha önce söylemiştim. Ama asli kaynak olduğunda ne yapıyoruz? Dava açabiliyoruz. O zaman bakalım. Nokta nokta Bakanlığı tarafından şimdi vergilerle ilgili olarak Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından çıkarılan ve uygulama yönlendiren en önemli metinlere efendim biz genel tebliğler diyoruz. Genel tebliğler açıklama niteliğinin ötesine geçip düzenleme, yani yeni bir kural koyma niteliği kazanırsa o zaman asli kaynak oluyor. Şimdi güzel oldu. Düzenleyici genel tebliğler hakkında anayasa, kanun ya da kararnamelere aykırılık iddiasıyla yine 60 gün içinde nereye? Danıştay'a Dava açabiliyorsunuz. Genel tebliğler vergi kanunlarının açıklayıcı metinler olarak düzenlenirse, o zaman hangi kaynak özelliğini kazanıyor? Tali kaynak özelliği kazanıyor ve böyle olduğunda dava konusu yapılamazlar diye de not aldık. O zaman çok tatlı bir sınav sorusu yazalım. Vergi hukukunun kaynaklarından hangisi hem asli hem de tali kaynak olma becerisi kazanabilir? Genel tebliğler. Devam ediyorum. Sirküler. Sirküler nasıl kaynak? Sirküler tali kaynak. Seni, beni, bizi, hepimizi bağlamıyor. Sadece muhataplarını bağlıyor. Bu yüzden de genel anlamda dava konusu yapılamıyorlar. Hazine ve Maliye Bakanlığı bünyesindeki Gelir İdaresi Başkanlığı'nca yayınlanan görüşlermiş yazılı bunlar. Mükellef ve veya vergi sorumlusu nokta nokta hedef alan, evet grubunu hedef alan sirküler sadece açıklama yapılan grubu bağlar. Örneğin taksicilere yönelik bir sirküler dolmuşçuları bağlar mı? Bağlamaz. Taksicilere yönelikse sen de taksicilik yapıyorsan seni bağlar kardeşim. Bu kadar basit. Dolayısıyla belli bir mükellef grubunu bağlıyor. Onlara yönelik yapılan açıklamalar şeklinde karşımıza çıktı diyelim. Muktezalar. Bunun başka türlü adı da var. Onu yazalım. Özelgeler. Bunlar nasıl kaynak hocam? Bunlar da tali kaynak. Dava konusu yapılamıyor. Şimdi nedir onu görelim. Mükelleflerin ve vergi sorumlularının vergi durumları ve vergi uygulaması bakımından kendilerince açık olmayan ve tereddüt ettikleri konular hakkında yazılı olarak nokta nokta talebinde bulunmaları üzerine yetkili makamlarca yazılı olarak kimden? Maliye, Hazine ve Maliye Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan açıklama talebinde bulunmaları üzerine yetkili makamlarca kendilerine verilen yazılı görüşlerdir. Sadece açıklama yapılan kişiyi bağlar. Dolayısıyla Ahmet'in almış olduğu bir özelge Ahmet'i bağlar. Benzetme yapılarak Mehmet'e de bağlar, hayır bağlamaz. Dolayısıyla bu anlamda özelgelerle sirküler arasındaki bağlantı şöyle kurulmalı. Açıklama gruba yapılırsa sirküler, açıklama mükellefin şahsına yapılırsa özelge ya da mukteza adını alıyor. Bir başkası <coughs> genelgeler ya da genel yazılar. Nasıl kaynak dersek bunlara, bunlar da tali kaynak.
Dava açılamıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın kanun, kararname, yönetmeliklerin uygulaması için yayınladığı konu hakkındaki detaylı bilgi ve efendim açıklayıcı yazılara diyoruz. Peki kime gönderiyor bunu? Kendi kendi kurumlarına. Dolayısıyla 3 tane açıklayıcı var. Mükellef grubuna sirküler. Mükellefin tek tek şahsına özelge. Maliye Bakanlığı'nın kendi kurum teşkilatına, yani teşkilatına yönelik yapmış olduğu açıklamalarda genelge diyoruz. Mesela öğrenciyken yaptığım hatayı size söyleyeyim. Genelge ya da geneli bağlar diye düşünüyordum. Hayır efendim. Bu genel ifadesi geneli bağlar diye düşünmeyiniz. Açıklayıcı yazı olma becerisi var. Çok da güzel sınav sorusu olur, şaşırtıcı olur. Yargı kaynaklarına geçelim. Kaynakların hepsini bitireceğiz. Evet, biraz ders uzadı, uzasın. Bu ders böyle olacak. Yargı kaynaklarımız 3 tane. Anayasa Mahkemesi kararları ilki. Nasıl kaynak diye sorarsan asli kaynak. Seni, beni, bizi, hepimizi bağlar. Dava açılabilir mi? Dava açılamıyor. Evet. Anayasal denetim yapan, anayasal denetime norm denetimi de diyebiliriz. Norm denetimi de diyebiliriz. Ve gerekli olduğuna Yüce Divan, Yüce Divan olarak da görev yapan yüksek mahkemedir. Anayasa Mahkemesi'nin kararları genel bağlayıcı özelliği taşır. Taşır. Nereden? Bak asli kaynak demişiz. Sorun yok. Ve bu kararlar hukuki güvenlik ilkesi gereği, hukuki güvenlik ilkesi gereği ne yapılamaz? Geriye yürütülemez. Kazanılmış hakları korumayla ilgili bir ilke, hukuki güvenlik ilkesi. Bu özelliğinden dolayı Anayasa Mahkemesi kararlarının geriye yürütülmesi mümkün değil. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. İçtihatı birleştirme kararları, burada Danıştay'ın içtihatını konuşacağız. Nasıl kaynak? Asli kaynak. Bir yargı alanındaki değişik mahkeme kararlarının o yargı alanındaki en yüksek mahkemenin aldığı karar ile birleştirilmesine ve tek karar haline getirilmesine içtihatı birleştirme kararı denir. Buradaki mahkememiz hangisi olacak? Danıştay. Vergi yargısında Danıştay üst mahkeme niteliğindedir. Hal böyle olunca vergi mahkemelerinin yorum farklılıkları sonucunda oluşan görüş ayrılığı hukuk güvenliğini olumsuz etkilememesi için Danıştay İçtihatı Birleştirme Kurulu tarafından birleştirilir ve alınan bu kararlar genel bağlayıcılık özelliği kazanır. O zaman asli kaynak olma becerisini görüyoruz. Mesela vergi hukuku alanında bir vergi mahkemesi karar verdi. Bu karar kimi bağlar? Tarafları bağlar. Bizi bağlar mı? Bizi bağlamaz. Ama Danıştay bunu ne yapıyor? Farklı farklı kararlar verilmiş demek ki. Ben bağladım kardeşim, artık içtihatı birleştirme kararı haline getirdim dedim mi? O zaman bundan sonraki süreçte ne yapıyor? Bütün vergi mahkemelerini ya da bütün mükellefleri bağlayıcı bir kaynak olma özelliğine dönüşüyor. Diğer yargı kararları dedik. Bunlar tali kaynak olma becerisi gösteriyor ve dava açılamıyor. Şimdi yargı ile ilgili kaynaklar 3 tane. Üçünün ortak özelliği nedir diye sorsak üçü de dava konusu yapılamıyor. Anayasa Mahkemesi kararlarına ya da Danıştay'ın içtihatı birleştirme kararlarına ya da tali kaynak olma becerisinden dolayı da diğer yargı kararlarına dava açılamıyor. Danıştay'ın Vergi Dava Daireleri Kurulu, Bölge İdare Mahkemeleri ve Vergi Mahkemelerinin kararları sadece davanın kimini bağlar? Taraflarını bağlar. İlk derece mahkemesi olarak çalışıyor bunların her birisi. Hal böyle olunca da verilen kararlar davanın taraflarını bağlıyor. Genel bağlayıcılık özelliği yok. Son bölüm diğer kaynaklar. Bunlar iki tane. Şimdi buraya çok dikkat edeceksiniz. Kanunun atıf yaptığı örf ve adet. Nasıl kaynaktır? Şimdi buraya ben bunu yazayım da bir tartışma başlasın. Asli kaynak. Hocam nasıl asli kaynak? Güzel kardeşim, niye asli kaynak? Çünkü kanun atıf yapmış. Kanunun atıf yaptığı örf ve adetin tali kaynak olma özelliği olamaz. Kanun emredici. Seni, beni, bizi, hepimizi bağlıyor. Ve bu konuda bir örnek vereceğiz biraz sonra. Hadi hemen verelim. Veraset ve intikal vergisinde geçen örf ve adete uygun yüz görümlüğü ve drohomalar bu vergiden muaftır diyor. Bu vergiler kapsamında değildir diyor. Şimdi sen kanun böyle dedikten sonra hayır efendim ben bunlardan vergi alacağım diyebilir misin? Dolayısıyla bakın, örf ve adetin kaynak olma becerisi vergi hukukunda kanun atıf yaparsa var. Kanun atıf yapmadı, o zaman kaynak olarak kullanılamazlar. Peki kanun atıf yaptıktan sonra bunlar asli kaynak mıdır, tali kaynak mıdır? Tabii ki asli kaynak olma becerisi gözüküyor. Ha, örf ve adeti dava açabilirsin. Tabii ki açamazsın. Mantık da öyle söylüyor. Ama örf ve adetin düzenlediği kanuna dava açabiliyor musun? Gördük, açabiliyoruz. Ama örf ve adetin kendisine dava açamazsın. Örf ve adet vergi hukukunda genel bir kaynak değildir. Çok tatlı bir ifade. Örf ve adetin kaynak olabilmesi için bunlara ilişkin ne olması lazım? Kanuni atıf olmalıdır. Eğer kanun atıf yapmazsa örf ve adet vergi hukuku alanında bir kaynak değildir. Doktrin, bunlara bilimsel içtihat da deniyor. Nasıl kaynak dersek kesinlikle tali kaynak. Dava konusu yapılmaları söz konusu değil. Vergi konularıyla ilgili uzman kişi, akademisyen, vergi hukukuna dair ortaya koydukları görüş ve düşüncelerdir yazalım, açıklayalım. Bu ülkede hukuk fakülteleri yok mu? Var annem. Peki bu hukuk fakültelerindeki hocalarımız vergi hukuku alanıyla ilgili çalışabilirler mi? Çalışabilirler. Ya da maliye bölümlerindeki değerli hocalarımız, onlar da vergi hukuku alanında çalışabilirler mi? Evet. Peki kanun getirmiş olduğu düzenlemeyle ilgili açıklama yapabilirler, görüş ifadede bulunabilirler. Evet. Peki bunlar kaynak mıdır? Evet, kaynaktır. Ama nasıl kaynaktır? Kimseyi bağlamıyor. Bu anlamda tali kaynak olma özelliği gösteriyor. Hakim ne yapabilir? Bu kaynaklara başvurarak ne yapabiliyor bu anlamda? Onları kullanabiliyor ihtiyaç duyarsa. Evet, bir dersimizin sonuna geldik. Şöyle bir açıklama vereyim size. Ben tahminde bulunmayı son dönemde seviyorum ve yakaladığımız zaman bu tahminler hoşuma da gidiyor. Vergi hukukunun kaynaklarıyla ilgili güncel bilgiler de olduğundan dolayı 2018 değişikliği, evet, sistem değişikliği. Ben sınavda soru bekliyorum. Lütfen bu konuya özel bir çalışma yapın. Görüşmek üzere.